Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on beş bin kupayız. Daha doğrusu on beş bin yedi kupayız. Ee, neyse başlayalım. Daha önce bakın bana şey aldık. on beş on bin kupada gelen, on bin kupada olanlar için sütü ve Colette çıktı bana. Dükkandaki bedava savaş kutusundan. Bence altı yazacak diye de, yani altı yazmayacak bence. Hadi okşayalım biraz. Sen bana bir şey çıkarırsın inşallah mega kutucuğum. Yapacağım. Püh. Bari aksesuar çıksaydı. Colette'miz. Colette'miz güçlendi arkadaşlar. Uhu. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın on beş bin kupayım yani. on beş bin. Durun. on beş bin yedi kupayım. Çok mutluyum arkadaşlar. Ne zamandır bunu olmayı bekliyordum. Yani on beş bin olmayı. Woohoo. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın ikinci kere söylüyorum. Yani lütfen. Neyse videomuzun sonuna geldik. Bay bay.